Sanatçı menajeri, evet.
Düşüncelerimi zaten <laughs> e, bu arada evet hiç bahsetmedim kendimden. E, ben hem oyuncu menajeri hem de bir taraftan reklamcıyım. Yani iki farklı dünyayı böyle bir e, beraber ilerletmeye çalışıyorum. Freelance olarak çalışıyorum. Ben bu süreci zaten e, elimden geldiği kadarıyla so- sosyal medyada başlayarak e, anlatmaya çalıştım. Bunu ama babalık kavramı üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ne kadar baba kız ilişkisi olsa da kadın erkek diyaloğunun da yaşandığı bir süreç. Hatta bu konuyla alakalı e, bir tane proje yazdım, çizdim. E, Gain'e götürdüm projeyi. Gain çok beğendi ama ben ünlü bir insan olmadığım için e, bunu ancak dedi sponsorla yapabilirim dedi. Spon
Aa, bu programdan sonra ünlüsünüz.
<laughs>
YouTube'da yayınlanacak.
Teşekkür ederim. Ee, sonrasında sponsorluk sürecindeki ben reklamcı olmama rağmen beni de dahil etmediler. Biz bulacağız, biz bulacağız dediler. İyi dedim o zaman bulun. Ben yaklaşık bir sekiz ay falan bekledim Gain'i. Baktım ki ses daha yok. O zaman dedim kusura bakmayın ben projemi geri çekiyorum. Çekiyorum. Şu an mesela işte YouTube işleri yapan bazı ajanslarla görüşüyorum işte. Ee, bu projede şöyle bir proje. Yani bir baba kız hikayesinde e, yaşanabilecek olumlu olumsuz her şey. Buna şöyle bir tane örnek veriyorum. Çünkü o yüzden dedim ben hala anlatmaya çalışıyorum. Ee, küçüklüğünden başlayan süreçlerde işte bez kullanırken e, baba kız olarak biz çok dışarıda vakit geçirdik. Hani annesinin işte e, çalıştığı dönemlerde. Alt değiştirme odasına giriyorum. Kadınlar bana böyle yani kötü gözlerle bakıyorlar. Hani bir erkeğin burada işi nasıl olabilir şeklinde. Ve kadınları böyle boşaltıp kızımın böyle altını değiştiriyordum. Tuvalete sokacağım. Hiçbir zaman erkekler tuvaletine sokmadım bu arada.
Bir de erkekler tuvaletinde e, altın değiştirme şeyi yok, aparatı yok.
Ee, yok, kadınlarda da yok.
Belki olmalı.
Kadınlarda da yok. Yani kadınlar tuvaletlerinde de yok.
Hani bazen bebek odası olmuyor ya, aklıma geldi.
Ben hiç görmedim kadınlar tuvaletinde o şeyin e, olduğunu.
Çünkü girmediniz ki.
E, çok girdim. Hayır, o yüzden söylüyorum. İşte kızımdan dolayı çok girdim.
Hı.
Bezi bıraktıktan sonraki dışarıda geçirdiğimiz her vakitte işte bu ihtiyacını gidermek için ben direkt kadınlar tuvaletine girdim. İlk başta şöyle bir şey yapıyordum. Hani ana kapıyı açıp kusura bakmayın kızımın tuvaleti var, ee, içeride kimse var mı diyerekten soruyorum yani. Gelen cevaba göre hemen böyle hızlıca hareket etmeye çalışıyorum. Artık sormuyorum bile. Yani son üç yıldan beri sormuyorum. Çünkü sorunca da bir şey değişmedi. Yine böyle hani o kadınların e, kızınızın ihtiyacını gidermek için oraya girdiğinizi algılamayıp sizin bir erkek olarak orada var olmanız, yani bir baba olarak değil bir erkek olarak var olmanızdan rahatsızlık duyduğunu ve bu anlamda kötü kötü baktığını da yaptım. Hatta yeri geldi ben, yani kusura bakmayın, evet yani bazı kadınlarla tuvaletin içinde tartıştım.
Öğretiler, öğretiler.
Ve bir tanesinde yani dedim kusura bakmayın ama hani Allah belanı versin dedim ya. Hani tartışırken kız altına yaptı.
O kadın bunu seyredecek şimdi.
Yani tartışırken kızım altına yaptı yani. Hani kadına laf anlatmaya çalışıyorum. Giremedim ki kabine.
Evet.
Gibi ben anlatmaya devam ediyorum ama bunu babalık kavramı üzerinden anlatmaya devam ediyorum. Çünkü tek başınıza anlattığınız zaman biraz
Babalık kavramına sığınmadan da belki daha gerçek bir değişim elçiliği için baba kız ilişkisi ayrı, bir de gerçekten birey olarak ben uyandım, ben gel işte ne bileyim fark ettim diyemezsiniz tabii ki.
onu çevrede yapıyorsunuz.
Böyle olmuyor bu toplumda, hiçbir zaman olmaz. Farklı farklı işte. Şahit olduğunuz